Yukarıdaki izohips haritasında bazı yeryüzü şekilleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu yeryüzü şekillerinden birisi değildir? Şimdi değerli arkadaşlarım, izohips haritalarında biz delta ovası olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Önce akarsuyu buluyorduk, sonra denize döküldüğü yere bakıyorduk. Şayet akarsu denize döküldüğü yerde şöyle üçgene benzer bir çıkıntı oluşturduysa bil ki orada delta ovası vardır diyorduk. Ama her çıkıntıya delta ovası demiyoruz, mutlaka ne olmak zorunda? Akarsu olmak zorunda. Peki boyunu nasıl buluyorduk? İki tepe arasındaki geçitlere boyun diyorduk. Bak burada bir tepe var, burada da bir tepe var. İşte bu iki tepe arasındaki geçitlere boyun diyoruz. Ama lütfen dikkat, şayet iki tepe arasından akarsu geçiyorsa orada boyun olmaz. Akarsu geçiyorsa orada vadi olur. Çünkü bütün akarsular bir vadinin içinde akar. Dolayısıyla burada boyun var. Krater gölü. Şimdi izohips haritalarında iç içe oklar orada bir çanak çukurluk olduğunu gösterir. Eğer bu çukurluğun içi maviyle taralıysa bil ki orada göl vardır. Bu da volkanizma sonucunda oluşmuş bir krater gölüdür. Bu da var. İzohips haritalarında şu kesik kesik çizgiler orada mevsimlik akarsu olduğunu, kesik olmayan çizgiler ise orada daimi akarsu, yani sürekli akarsu olduğunu gösterir. Yani sürekli akarsu da var. Fakat değerli arkadaşlarım, bir yerde delta ovası varsa orada haliç olamaz. Bu durumda cevabımız nedir? C şıkkı diyoruz.